Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Biraz ses vereyim. Evet, oynaya bastım. Evet arkadaşlar. Ee, bir şeyde kalmıştım bildiğiniz gibi. Bir ay neydi ya? Abi evet, bir seride kalmıştım. Ee, izleyenleriniz varsa bir bölümde zombiler beni öldürmüştü. Evet. Arazi yükleniyor şu an. Evet. Evet. Beta sürümü bu arada. Evet. Açılıyor. Hı hı. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Bir haritada ölmüştüm. Evet. Açılıyor. Abone olmayı unutmayın. Bu seriye elli bin like gelin arkadaşlar. Hadi lütfen. Bir elli bin like istiyorum. İsterim. Yani. Evet, açılıyor. Bir arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ha. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız beta sürümünde oynamanız gerek. Onlar da beta sürümünde olması gerek. Çünkü yeni yazıyor orada. Evet. Allah, zombi gördüm. Evet, yürüyelim. Biraz sesini kısayım. Acımasınız. Acımasın. Evet. Arkadaşlar, ben evimi aradım. Aha. Tamam. Bir dakika. Ee, aa. Ay, o ne? Ben oraya gitmeyeceğim. Bütün eşyalarımı almıştır zombiler. Asu kovam olsa alacaktım. Yok.
Hmm. Biraz odun mu toplasam? Allah, zombi. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun demişler. Koş koş koş. Sizden korkan sizin gibi olsun ulan. Arkadaşlar ben iki kişiyle çekecektim ama maalesef korona yüzünden çekemiyoruz. Ama ben de gelmesini çok isterdim evimize. Git lan git. Git lan. Git. Ah, ben kaçayım. Özür dilerim abi. Özür. Ah! Ay git. Ya öldün ya. Yeniden oluştu. Şimdi nerede doğdum? Aa, kum lazım olabilir. Al, al. Alalım kum. Belki cam yaptım bir yerde. Evet, altı tane yeter herhalde. Kıralım biraz. Crafting table bundan olmuyor. Yerine koyayım. Ha, bundan oluyor. Dört tane yeter. Kıralım. Al. Kıralım bunu da. Al. Kır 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 kır. Allah. Şöyle. Belki düğmeye değil. Ne oldu? Tamam. Crafting table. Evet. Hmm, şimdi böyle olmuyor değil mi? Yok. Alalım biz. Bundan bir şey olmuyor. Tamam. Kıralım. Kıralım. Biraz daha odun toplamam. Şöyle biraz. Vay. Bak. Bu ağacı kıracağım ben.
Aha arkadaşlar ben burayı biraz genişleteceğim. Evimi burada yapacağım. Çünkü hem de sahil kenarı çok güzel. Evimi genişletirim. Ay yani buraları genişletirim. Gelin bakayım. Hmm. Tamam. Kırabilirim herhalde. Denizin içinden bir şey. Hı. Evet, kıralım. Alalım şöyle. Aşağı doğru. Evet. Tamam. Arkadaşlar zombiler çok geldiğinde maalesef hava yapacağım. Ay sabah yapacağım. Çünkü bazen zorlanıyorum ben. Şuraları biraz kapatalım. Tamam. Şimdi Allah biraz daha geniş yapayım. Aa ben niye? Koy. Gir. Evet. Aa, niye çıkmadı? Aa bundan olmuyor değil mi? Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Ben şöyle bir gündüz yapayım. Çünkü ev ev yapana kadar gün, gündüz yapacağım. Aa, olmadı. Niye? Aa, ya Game Mode sıfırda olduğum için galiba. Bir tekrar gel. Gündüz. Ha, oldu. Şimdi aa, bambu. He, yiyebilir. Bu ağaçtan yapacağım. Maalesef başka odunum yok. Kıralım. Kır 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 kır. Alalım. Kır şöyle kıralım bunları da. Evet. Kır kır. Bayağı bir toplayacağız gibi gözüküyor. Ben almıyor muyum? Nereye gidiyor? Ha, buraya. Üstüne gelsen olmaz mı? Ha, ödüm patlıyor bir yere gitti diye. on beş etti. Ya ben evin bir temelini mi atayım? Evet ya, atayım bir temel. Yanları şöyle koy. Maalesef niye olmuyor? E, boştaymış. Çok güzel bir ev olacak. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey oldu. Evet.
Bu ağaç engelliyor. Oldu mu böyle? Evet ya, olur. Küçük bir ev istiyorum ben. Küçük bir ev olsa bana olur. Yani benim istediğim küçük bir ev. Aha, zombi. Neyse biz devam edelim. Bir tane şöyle. He. Tamam. Bir tane şundan koy. Hı. Biraz daha odun toplayalım. Arkadaşlar bu seriye devam edeceğim. Abone atarsanız. Ya ben niye bunu buraya koyuyorum ki? Toplayayım bence. Al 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 al. Al şöyle, ben niye kırıyorum, koyuyorum burayı? Evet. Ama ben bir şey sıkıntı, ben nereden yemek bulacağım? Resmen ıssız bir ada burası. Ben buldum nasıl yemek bulacağım. Tabii büyük bir direk yaparsam belki olur. Değil mi arkadaşlar? Bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya. Böyle böyle gideceğim. Aa, bitti. Birazcık daha toplayalım ağaç. Kır kır kır. Evet. Koyalım. Şuraya. Kır kır kır. Kır kır kır. Şöyle. Dört etti. Yetmez kardeşim ya biraz. Kır kır kır.
Troll Quest de atacağım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun ama A T M diye bir bölümünde ben sıkıştım ya. Troll Quest oynamamı istiyorsanız abone atmayı unutmayın. Ya o ses ne? Bir canavar. Aa, bu <gasps> ordu gibi. Arkadaşlar akşam olduğunda ben yandım galiba. Ben bence hemen bir kapı yapayım. Çünkü bunlar beni akşam olduğunda çiğ çiğ yerler. Evet. Ay kral. Table gel buraya. Ay. Niye alıyorum? Gel şuraya. Burada. Dur sen burada. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bir kapı. Aa, kapı niye olmadı? Arkadaşlar şu an o kadar korkuyorum ki inanamazsınız. Aha. Sandık aldım. Başka bir şey olabilir mi? Kum taşı alalım bir de. Başka. Aha. Tamam, başka bir şey gerekmiyor. Onu. Arkadaşlar benim hemen bir kapı yapmam gerek. Acil. Yoksa bunlar beni öldürecek. Ya. Aa, ben yandım. Ya yok mu yardım eden? Aa, ben kapı nasıl yapacağım? Neyse öldürürüm ben onları. Sen de şurada dur. Ha, etrafı kapa. Geliyorlar. Kapa. Ah. Tamam şimdi. Oy, o ne?
Evet. Aa, kalmamış. <laughs> Ah. Yardır yardır yardır. Kır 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 kır. Öldürecekler beni. Hemen bir kapı yapmam lazım. Yoksa öldürecek bunlar beni. Bayağı kır. Yaz yaz. Ya hadi. Sabah yok. Sabah sabah sabah. Düz yap. Ha, tamam. Tamam. on iki tane yeter. Şöyle. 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 Kapı gel. Tamam. Koy şurayı. Şunu. Kapıyı buraya. Oh be. Böyle de aç. Böyle de açabiliriz. Tamam. Oldu değil mi? Evet arkadaşlar, evim oluyor. Sıkıntıya gerek yok. Ama hemen bir yatmam lazım benim. Ay, sesleri çok korkunç. Koy. Aa, buradan toplayabilir miyim? Kır şurayı. Yok. Benim bak oradalar. Şunları kır ya da. Kır bunları. Şu, şu alttakini kır. Oluyor değil mi? Ay.
Arkadaşlar evimiz oluyor. Evet. Oh. Ha, kaç tane yazın? Bir, iki, üç. Buraya da birkaç. Çabuk. Kır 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 kır. Arkadaşlar acaba bu evde direnebilecek miyim? Evet, çok eğlenceliymiş. Arkadaşlar bu bir seriyi atacağım. Diğer bölümlerini de. Kır kır kır. Birkaç tane kır. Tamam. Koş. Yardır Allah, burayı niye? Şu an çok panik atak oldum. Şşt. Ben evin sahibi değil miyim ulan? <laughs> Bana saygılı olacak. Evet. Ya bu niye eksik oluyor? Kır kır kır. Alalım. Şuraya koy. Oh be. Sonunda hazır. Bir tek tavan kaldı. Her neyse arkadaşlar. Sonraki bölümde devam edeceğim. Görüşmek üzere. Bye.